Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu an daha ismini bilemediğim, muhtemelen başlıktan öğreneceğiniz makyajı yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Zaman kaybetmeden o zaman başlayalım. İlk önce Yves Rocher'den aldığım deneme boyu olan yüz nemlendiricisini yüzüme güzelce süreceğim. Bu arada şurada yaram var. Sivilceydi. Sivilce kremi sürdüm bol bol. Sivilce kremimin içinde de asit midir o tarz bir şey var. İki kere üst üste sürüldüğü zaman cildi tahriş ediyor. Bu sefer de yara oluyor cildim. Şimdi V yedi markasının yeşil concealer'ını kullanacağım. Bu kırmızılıklarımı biraz olsun azaltsın diye. Çok azıcık şuraya. Biraz da şuraya. Parmağımla dağıtıyorum. Infinitum fondötenimi kullanacağım. Islattığım süngerimle yayıyorum. Göz altım için Kamuflaj Kit V yedi markası. Şu rengini kullanacağım. Biraz kaşık fırçamı alıyorum. Gözlerimin altına geçiyorum. Biraz da göz üstlerime geçiyorum. Bu kaşık fırçalar aslında çok rahat. Ama bazılarının kılları sert oluyor. Bazılarının yumuşak oluyor. Yumuşak olması daha iyi tabii ki. Ama gözaltı gibi ince bir yere uygulayacaksanız tabii ki çok yumuşak olmasına dikkat edin. Essence'in kaş kalemiyle kaşlarımı dolduruyorum. Arkasındaki fırçayla da yukarı yukarı tarıyorum kaşlarımı. Şu iki rengi karıştırıyorum.
Aynı şekilde altlarıma da geçiyorum. Bu arada bu paleti Instagram'da bir butikten almıştım. Açıklama kısmına o butiğin de linkini mutlaka koyarım. Fırçamı biraz suyla ıslattım. Flormar'ın mavi farını kullanacağım. Numarası silinmiş bunun. Göz kapağıma yerleştiriyorum. Burada hayatımda ilk defa mavi far sürüyorum göz kapağıma. Bayağı ben buradayım diyormuş. Festival makyajına doğru dönüyordu. Bir karıştırma fırçamla iki rengin birleştiği kısmı güzelce karıştırıyorum. Şimdi çok azıcık mavi farımdan alıyorum tekrar. Göz altlarıma geçiyorum. Şuralara bir çizgi oluşturuyorum. Göz altıma V yedinin paletini geçiyorum tekrardan. Kaş altlarıma. Biraz far çizgimi. Şimdi Flormar'ın eyelinerını geçeceğim gözüme. Tam bir yaz makyajı olmadı mı yalnız? Şimdi gözaltı kapatıcımı geçeceğim. Note'un iki yüz iki numaralı kapatıcısı. Dağıtıyorum. Bunu en son geçmek istedim çünkü yoğun renkler sürdüğüm için gözaltıma dökülmeler olur diye. Ki oldu da. Kirpiklerimi kıvırıyorum.
Golden Rose'un Catwalk isimli rimelini kullanıyorum şimdi. Bu rimelden gerçekten memnun kaldım. İki oldu kullanıyorum bunu ama cidden güzel bir rimelmiş. Yorumlarda diğer renklerini de denememi söylediler. Gerçekten uygun fiyatlı en iyi rimellerden biriymiş bu. Bunun yeşili, yeşili, pembesi, sarısı vardı. Ben yeşilini göremedim. Sadece sarısı, pembesi ve turuncusunu buldum. Turuncusunu almak istedim. Ama A yüz bire gider gitmez diğer renklerini de kesinlikle alacağım. Göz altlarıma da Avon'un Color Trend göz kalemini geçeceğim. İki başlı bir göz kalemi. Bir tarafı mavi, diğer tarafı da siyah bunun. Ben mavi olan kısmıyla geçiyorum. Allık olarak da yine Avon'un Face Pearls sanırım böyle okunuyor isimli allığını kullanacağım. Şu renkte bir şey. Highlighter olarak Pastel'in Sunlight'ını kullanıyorum. Biraz şuralarıma, burnuma, dudak kısmıma geçtim. Süngerimle dağıtıyorum. Üstüne Moda isimli aslında far olan ama ben highlighter yerine kullandığım farımı geçiyorum. Biraz da göz pınarlarıma süreceğim. Piyasa karıştı. Ruj olarak da Golden Rose'un matte lipsticklerinden süreceğim. Son kez kirpiklerimi kıvırıyorum rimelim kuruduktan sonra.
Makyajım bu şekilde. Bir de şu taraftaki i harfine basıp size yönelttiğim soruları cevaplarsanız gerçekten çok sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.